Hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilge Aykut, yoga ve mandala eğitmeniyim. Kanalımda da hathayoga, yüz yogası ile ilgili videolar paylaşıyor. Ara ara da vegan tarifleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu haftanın yüz yogası konusu diş sıkma problemleri sonrasında çeneyi rahatlatabileceğimiz bir yoga serisi ve ardından da tabii ki masajla destekleyeceğiz. Öncelikle benden size bir öneri, eğer diş sıkma gibi bir probleminiz varsa gece yatağa yattığınızda kanalımda da bulacağınız Şavasana yani derin gevşemeyi yaptıktan sonra uykuya gitmeniz. Böylece iyice rahatlamış, günün stresini üzerinizden atmış, derin bir şekilde gevşedikten sonra daha verimli bir şekilde uyursunuz. Bu da sizi uyku içindeki stresten alır. Böylelikle dişlerinizi de sıkmamış olursunuz. Ama ola ki böyle bir probleminiz varsa ve bu kronikleşmiş bir şeyse ara ara hemen şimdi geçeceğimiz seriyi yaparsanız bu sizi çok rahatlatacaktır. Öncelikle ağzını aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa, aç. Derin bir nefes al ver. Ellerini gülme çizgilerine yerleştir. Bu poz hem gülme çizgilerini açmak için hem de yine çene kemiğini, çene kaslarını rahatlatmak için. Elleri yerleştirdikten sonra dili ağzın içinde çeviriyoruz. Sen de benimle başla. Nefesini tutma burada. Al ver, sakin nefesler. Bir de yaptığın yönün tersine yap. Dil hareketi, çene kaslarını, masseter denilen çiğneme kaslarını rahatlatacak. Ve bırak, derin bir nefes al ver. Hemen eline yağını al gel, masaja geçelim. Yağı elinde ısıt ve çene bölgene hafif hafif dokunuşlarla yedir. Hafif boynuna da gelsin. Ve başla. Çiğneme kasları, masseter kası dediğimiz bölgeye aşağıdan yukarıya, şu aslında iki parmağımla çeneden yukarı, çeneden yukarı ve çene hattı boyunca önden geriye, önden geriye, Önden geriye. Ve gel aşağıdan yukarıya çek. Çeneyi aşağıdan yukarıya. Burada bulunan çiğneme kaslarını rahatlasın. Çek. Çek. Bir kez daha. Ve gel diğer tarafa aynısı. Çek, rahatlat. Nefes al, ver. Rahatlamayı fark et. Rahatlamayı hisset. Ve bırak. Derin nefes al, ver. Ellerini yine bu şekilde bir yumruk yap. Şu kısımları yerleştir ve yuvarlak dokunuşlar. Önden geriye yuvarlak dokunuşlar. Önden geriye. Önden geriye. Ve sonra çiğneme kaslarının olduğu bölgede önden geriye dairelerle destekle. Ve tekrar sonuncuya geldiğinde kulak arkasından boyundan aşağıya bırak ellerini. Derin nefes al, ver, dengele. Baş parmakları çene altına, işaret parmakları da çeneye yerleştir. Önden geriye doğru çeneye derin bir masaj. Çene hattı boyunca. Yavaş hareketlerle. Gel tekrar öne. Yavaş hareketlerle. Önden geriye çene hattı boyunca. Ve gel şöyle yukarı. Buradan boyuna gel. Aşağıya kalbe doğru indir elleri. Ve şöyle salla. Derin bir nefes al ver. Rahatla, gevşe. Çenendeki değişimi fark et. Zaman ayırıp videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden şifa olsun. Namaste.